Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Milk Outside Bag of Milk Outside of a Bag of Milk sanırım. O oyunun ilk oyunu varmış. Ben ikinci oyunu önce oynamışım. O oyunun ilk oyununu oynayacağız sizlerle bugün beraber. Diğer oyunda biliyorsunuz ki izlemeyenler izleyebilir. Süt alabiliyorduk ve süt aldıktan sonraki yaşadığımız psikolojik durumlar söz konusuydu. Bu oyunda süt alamıyoruz. Tek bildiğim şey bu. Yine psikolojisi bozuk. Aynı karakterleyiz. Bakacağız. Süt almama yardım et. Tamam. Adını yaz. Lilith. Yani böyle bir oyuna da Lilith ismini yazmak beni huzursuz ediyor gerçekten. Sözlerimi prova ederek markete doğru gidiyorum. O kadar uzun zamandır dışarı çıkmıyorum ki markete girildiğinde ne söylendiğini bile unuttum. Markete doğru gidiyorum. Kimle konuşuyorsun? Bir oyun karakteri olduğumu hayal ediyorum. Ya düşüncelerimi toplamama sahiden yardımcı olursa? Ne oyunu? Hani şey işte. Karakterin düşüncelerini görebildiğin oyunlar var. Düşünceleri ekranda beliriyor ya hani. Ben de düşündüm ki biri düşüncelerimi okursa gereğinden fazlasını meydana dökmemek için gerçekten konsantre olmam gerekir. Haha. Derin derin nefes alıyorum. Merhaba bir. Hay aksi unuttum. 19. denemem ve yine başaramadım. Sinirden dudaklarımı ısırıyorum. Pekala bir daha. Merhaba bir kutu. Vay bir kelime daha. Sağ ol. Gerçekten çok uğraşıyorum. Bence bu sefer R harfini biraz uzattın. Öyle mi dersin? Bu bildiğiniz hani böyle anksiyete krizleri olur ya, işte çok gerizekalı göründüm, R harfini fazla uzattım, benim hakkımda ne düşünüyor? Kızın içinde bu düşünceler var. Kim bilir? Merhaba bir kutu. Öf, çenemi kapasam iyi olur. Ha ha ha, ezik desek çok şey olur ya. Endişelenme. Tamam. Bu arada tam bir dakikadır sol ayağın asfaltta, sağ ayağın çimde yürüyorsun. Ne? Sağ bacağım havada dona kaldı. Kaç adım? Asfaltta 50. Asfaltta 50. Çimde 51. adımın. Son adımını geri alman gerekecek. He he he. Yani biz zihninin içindeki sesiz. Bu nasıl olur? Bu ilk kez olmuyor. Sana nasıl yapacağını öğrettiler. Hadi ama. Ben hatırlamıyorum. Gözyaşlarına boğulmak üzereyim. Öf, en baştan. Pekala. Birinci adım. Ayağını yoluna koymak için bir adım geri at. Dur bir saniye, bu nasıl birinci adım?
Ne var ki? Yani bu 52. adım oluyor. Hayır dur, geri gidiyorsam o zaman 50. Yine de bu çok saçma. Tamam. Tamam tamam, 50. adım, ayağını yoluna koymak için bir adım geri at. Demek istediğini biraz daha açıklayabilir misin? Bir cümleyi tek bir kelimesini bile değiştirmeden tekrarlayamazsın. İnsanlar böyle konuşmaz. Umutsuz vakasın. Bunu benim suçummuş gibi söylüyorsun. Market bir saate kapanacak, o yüzden gidip süt almazsan çok ama çok suçlu hissedeceksin. Hay aksi, gerçekten. O zaman hazır mısın? Evet. Gür çimenlere dikkatle bakarak bacağımı yavaşça hareket ettiriyorum. Yani böyle insanlar için yürümek bile ne kadar zor, düşünebiliyor musunuz? Markete girdiğimde karşılaştığım ilk kişiye sordum. Merhaba, bir... Evet. Bu nedir? O! Affedersiniz ne? O! Affedersiniz ne? O! Affedersiniz ne? O! Affedersiniz ne? O! Herhalde burada sütü gösteriyor. Affedersiniz ne? O! Hiç başlamamalıydın. Lafı değiştirmeyeceği çok belli. Sonsuz bir döngüye girme riskiniz var. Affedersiniz ne? O. Affedersiniz ne? O. <laughs> Hadi yeter. Ne? O. Sana ne söylemeye çalışıyor? Ha, bu kafasının içindeki bir ses. Beni korkutmaya çalışıyor. Peki ya O harfinin beni dehşete düşürdüğünü nereden biliyor? O harfinin nesi bu kadar korkunç? Bunu zihnimde canlandırdığımda korkunç bir görüntü beliriyor. Tasvir etmem yeterli olmaz, gösterebilirim. Ancak bunun bana... Okuyordum. <laughs> Ufaktan bir tedirgin oldum. Böyle bir şey işte. Bu yüzden onun bu sorusunu duymazdan gelmeye devam edeceğim. Ne? O. Ne? O. Ne? O. Ne? O. Yumruğumu sıkıp tüm irademi topluyorum. O. O. Muhatabım sarsılıp sürünerek uzaklaştı. Sadece onun sözlerini tekrarladın ve işe yaradı, bunu daha sık yap. Yüzleşti ama korktuğu harfle. Bir saniye, sürünerek uzaklaştığını söyledim. Peki o gerçekten süründü mü? O tarafa bakmıyordum da. Bunu tam olarak ne zaman söyledin? Tam şu an. Şahsen ben duymadım. Kafamı karıştırmaya çalışıyorsun ama sözlerimin ekranda belirdiğinin farkındayım.
Rafların yanında duruyorum. Raflarda süt kutuları var. Geldik işte. İkimiz de duruyoruz ve süt de orada. Ya da belki... Hey hey yavaş ol, buraya neden geldiğini unuttun mu yoksa? Süt almak için. O zaman al. Burada mı? Sence bu soruya nasıl yanıt vermeliyim? Sanırım burada değil gibi bir yanıt. Sinirlerime dokunuyorsun. Bana hiç de yardım etmek istemiyorsun, değil mi? İç çekip süt almak için elimi uzatıyorum. Daha doğrusu süt kutusunu. Daha doğrusu kutunun içindeki süt kutusunu. Daha doğrusu süt kutusunun içindeki süt kutusunu. Daha doğrusu kutunun içindeki süt kutusunun içindeki süt kutusunu. Daha doğrusu süt kutusunun içindeki süt kutusunun içindeki süt. Dikkat dikkat. Kapanışa 15 dakika kaldı, acele et. Bu oyunlara ne dendiğini hatırladım. Görsel roman. Bu arada bu oyunlarda rakamlar harf harf yazılır. Görsel romanlar kitaplardan daha kötü sayılabilir mi? Bence sayılmamalı. Yazarlar tembellik etmiyor. Emeğe saygı. Bir saniye, ekranda sadece senin düşüncelerinin belirdiğini sanıyordum ama oyun yapımcısının da düşünceleri beliriyor. Artık değil. Ağzını bozmasan iyi olur. He he. <clears throat> Her neyse, beni duydun. Acele etmezsen eve eli boş döneceksin. Gittim bile. Merhaba, süt alabilir miyim lütfen? Bu ne? Yılana benziyor. Almışsın. Aa, ver. Ağır kutuyu kasaya koydum. Bu kasiyer ama kasiyeri yılan olarak görüyoruz. Elbette sadece kutuyu değil, aynı zamanda sütü de. Merhaba, geri alabilir miyim lütfen? Hayır. Lütfen. Hayır. Ama lütfen, eve süt almadan dönersem annem beni kapının önüne koyar. Hayır. Peki ya neden? Daha fazla ver. Ama başka bir şeyim yok ki. Şşt. Ne var? Sütün parasını öde. Haha, gerçekten sensiz ben ne yapardım? Cebimden buruşuk bir banknot çıkarıp kasiyere uzatıyorum. Banknotu dikkatlice incelemeye başlıyor. Yaklaşık 2 gün geçtikten sonra memnuniyetle kafa sallayıp parayı kasaya koyuyor. 2 gün mü? Teşekkürler, güle güle. Aldık sütümüzü. Benzinliğin önünden aşina olduğum bir sokak boyunca yürüyorum. Yine benzinliğin oraya geldik. Süt kutusu elimi kabaca çekiştiriyor ve bana fizik tedavisi gördüğüm zamanları anımsatıyor. Bu arada kasada bana kalın karton bir torba verdiler. Yani şu an bir kutunun içindeki süt kutusu taşıyorum. Yanlış anlaşılmasın, sadece bazı cümlelerin piramit şeklindeki dizilişi epey ilgimi çekiyor. Benzinlik gitgide yaklaşıyor. Nasıl hissediyorsun? Sorduğun için sağ ol. Kilometre uzunluğunda bir çubuk dondurma gibi hissediyorum.
Bu da ne demek oluyor? İşte söyledim ya. Ama cidden merak ediyorum. Bak şimdi. Boşlukta kapladığım alanda yani hacimdeki süt ve su oranı yaklaşık 1'e 30 civarında. Kabul ediyorum, bu kulağa pek lezzetli gelmiyor. Tabii yemek yerine içmeyi tercih edersen işler değişir. Demek istediğim marketten benzinliğe kadarki yol dondurmanın çubuğu. Benzinlikten eve kadar ise dondurmanın kendisi oluyor. Bugünkü yürüyüşte bedenim bu yolun her bir kısmından geçecek. Bu kadar basit. Pekala. Ayaklarımın altında bir kıpırtı hissediyorum. Asfalt mıcırları, benzin lekeleri, dengemi korumaya çalışıyorum. Peki tüm bu insanlar bu engebeli beton ormanda nasıl hayatını idame ettirebiliyor? Dikkatlice, ufak adımlarla. Gittiğim her bir metreyi sayıyorum. Hatta daha iyi konsantre olmak için gözlerimi kapıyorum. Hey, dikkat et! Ah! Bilinçsizce bir refleksle aniden kenara çekiliverdim. Hemen ardımdan koca bir ayı vahşi bir çeviklikle yanımdan esip geçti. Hey, burada ben yürüyorum be! Hızla uzaklaşmakta olan hayvanı ürkekçe ve sitem dolu bakıveriyordum. Bu arada araba geçti bence. O da kırmızı gözleriyle beni taklit edercesine bana bakıyor. Bu da farları olsa gerek. Gördün mü, deli midir nedir? O şey bir kamyondu. Ciddi misin? Düşünüyorum da kafasının arkasında kırmızı gözleri olan bir ayı olabilir mi zaten? O an ölebilirdin. Dikkatli ol. Hadi ama cidden birilerinin elinde süt kutusuyla masum bir kızı öldürmek isteyebileceğini mi düşünüyorsun? Hayır. Sen dikkat edeceksin. Bu dünya acımasız ve tehlikeli bir yer kızım. Ben senin sözünü ettiğin dünyadan değilim. Hadi ya, neredensin? Kırmızı ışık yanmış. Yola devam. Abi kırmızı ışık yanıyor. Düşününce marketten eve uzanan bu yolun ilginç bir özelliği var. En acayip durumlarda bana ayak uyduruyor. Bir yerde acelem varken tüm yaya lambaları yeşil yanıyor. Ağlayacak gibi olduğumda bir bulut beliriyor ve gökyüzünden düşen yağmur damlaları gözyaşlarımı gizliyor. Tam şu an bulutların yavaşça üstümde toplandığını hissedebiliyorum. Hüzünlüyüm. Bütün bunların gerçek olduğuna emin misin? Gerçek değil de ne? Sence bu tüm bunların kafanda olma ihtimali hiç aklına gelmedi mi? Prospektüste böyle bir şeyin sözü geçmiyordu. Görünüşe göre bu haplar da bende pek işe yaramıyor zaten. Haplarının bununla bir ilgisi yok. Bir kere onları içeceksin. Lütfen sadece eve dönüp yatağıma yatmak istiyorum. Sana gerçekten minnettarım ama lütfen artık yeter. Gerçek kabullen. Hayır. Kabullen. Hayır. Kabullenmelisin ama. Hayır dedim. Kabulleneceksin. Hayır. Kızı delirttik. Korkmadım bu sefer.
Görünüşe göre Lilith bana hiç yardımcı olmuyor. Sanırım bir dahakine farklı bir şey deneyeceğim. Allah Allah! Ne yapacaksın? Adını yaz. Lilith. Yine mi? Evet. Umarım bu sefer başarabiliriz. Allah Allah, başa attı beni. Sözlerimi prova ederek markete doğru gidiyorum. O kadar uzun zamandır dışarı çıkmıyorum ki markete girildiğinde ne söyleneceğini bile unuttum. Biliyorum markete doğru gittiğini. Kapa çeneni ve git. Bana yardım etmen gerekmiyor mu senin? Derin derin nefes alıyorum. Merhaba bir. İşte yine prova ediyoruz. Hay aksi, unuttum. 19. denemem ve yine başaramadım. Sinirden dudaklarımı ısırıyorum. Pekala, bir daha. Merhaba bir kutu. Bir kelime daha söyleyebildin. Sağ ol, gerçekten çok uğraşıyorum. Bence R harfini uzattın. Hı hı. Öyle mi dersin? Evet. Kim bilir belki de uzatmamışsındır ya da uzatmalısındır. Merhaba bir kutu. Öf, çenemi kapasam iyi olur. Ha ha ha, ezik. Kötü davranacağım bu sefer ona. Lütfen bana hakaret etme. Bu arada tam bir dakikadır sol ayağın asfaltta, sağ ayağın çimde yürüyorsun. Haberin var mı? Tabii ya. Sağ bacağım havada dona kaldı. Kaç adım? İşte 50. adım. 51'ini de çimde attın. Son adımını geri alacaksın. Hehehe. Çok pislik bir iç ses bu arada. Bu nasıl olur? Bu ilk kez olmuyor. Tam bir aptalsın. Yine mi kızdın bana?
Görünüşe göre Lilith bana hiç yardımcı olmuyor. Sanırım bir dahakine farklı bir şey deneyeceğim.
Bir kere daha Lilith yazıyorum. Evet, bir daha markete doğru gidiyoruz. O kadar uzun zamandır dışarı çıkmıyor ki ne söyleyeceğini prova edecek şimdi karakterimiz.
A few moments later.
Peki tüm bunlar sence gerçek mi? Gerçek değil de ne? Yorum yapmayacağım. Bak ne diyeceğim. Ne? Bir görsel roman karakteri olduğumdan şu an bunu okuyan kişiyle konuşmak istiyorum. Excuse me?
Hadi konuşalım. Kafamı ellerimin arasına alıp sıkıştırıyor, konuyu değiştiriyorum. Gözüme küçük bir bank ilişiyor. Klişeleşmiş görsel roman monologları için biçilmiş bir kaftan. Yaklaşıyorum, hatırı sayılır ağırlıktaki süt kutumu yanıma koyup kafamı gökyüzüne kaldırıyorum. Bizimle konuşacak. Evet, burası bulutlar mı? Merhaba. Dinle. Biraz utanıyorum. Hı hı. Gitgide delirdiğimin farkındayım. İlaçlar da her seferinde daha az etki ediyor. Bu yüzden... Evet. Umarım ki en nihayetinde her şey acısız olacak. Ne demek istediğimi anlıyor musun? Ölüm. Sana karşı dürüst olacağım ve senden de aynısını bekliyorum lütfen. Öldürecek misin kendini? Ne demek istediğimi anlıyor musun? Hayır. Anlamıyorum. Lütfen büyük harf kullanarak yaz. Anlatım akışını bozuyorsun. Özür dilerim. Ne demek istediğimi anlıyor musun? Hayır. Yes. Gerçekten. <laughs> Pek örnek alınası bir karaktere benzemiyorum, değil mi? Dürüst olmam gerekirse şu zamana dek pek fazla görsel roman okumadım. Bazen bundan pişmanlık duyuyorum çünkü artık harfleri ve kelimeleri ayırt etmek çok daha fazla çaba gerektiriyor. Bu arada senin için de sorun değilse tanılarımı paylaşmak istemem. Sen bari beni olduğum gibi gör ve bil istiyorum. Seni ben uydurmuş olsam da bunu bana çok görme, olur mu? Bana fazla soru sorma. Aa, tüm bunlar ne aptalca. En başından beri beni takip ettin. Sanrısal düşüncelerimi okudun. Aptalca sözlerime şahit oldun. Belki de sana kaçık ve tuhaf görünüyorumdur. Haha. Dünyaya benim gözümden bakmak nasıl bir hismiş? Bir olaydan beri her yeri, her şeyi kan kırmızı olarak görüyorum. Sakın beni merak etme, ben alıştım artık. Hatta diğer renklerin nasıl göründüğünü bile unuttum. Boş verelim, haha. Marketteki canavarlar beni hiç korkutmadılar. Çünkü canımı yakamayacaklarını biliyorum. Bazen asıl onların korktuğunu düşünüyorum. Düşünebiliyor musun? Bu arada bana ne olduğunu sormak istiyorsan eğer, lütfen sorma. Söz mü? No. Bana söz ver. Elbette sormadan edemezdin. Neticede kendi kendime konuşuyorum. Er ya da geç bu konunun bahsi geçecekti. Yani bana ne olduğunu gerçekten merak mı ediyorsun? Evet. Ediyorum. Çok uzun sürmez. Ne görüyorsun? Kan. Emin misin? Bir şekilde bu gördüğüm benim babam. Ne?
En azından babamın bazı uzuvları. Çok geçimsiz bir ailemiz var ama tüm sorunlara rağmen hiç tahmin etmezdim. Üzgünüm, sesimi yükseltmemeliydim. Her neyse, babam pencereden atladı ve öldü. Bu aklımda kalan son anı. Sonrasında büyük bir boşluk var. Garip, çok garip. Bugün hayatımda ilk kez marketten kazasız belasız bir şey satın aldım. Elbette ilaçların yardımı dokundu. Yine de bence asıl senin dokunuşların sayesinde bu mümkün oldu. Gün boyu kendi kendime okurun önünde rezil olma. Aman tanrım, o ne düşünecek deyip durdum. Haha. Bugün sırf markete gidebilmek için neden bir görsel roman karakteri olduğumu bilmiyorum bile. Ama belli ki işe yaradı. O yüzden teşekkür ederim. Bu arada aramızdaki iletişimin sınırlarını kaldırmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. İşte çok güzel oldu. Haha. Yine de son zamanlarda pek bir hüzünlüyüm. Hayatımın ne hale geldiğini gitgide daha fazla düşünüyorum babamdan beri. Biliyorsun işte, o zamandan beri. Günler farklı, saçmalık aynı. O kadar çok ilaç denedim ki artık aralarındaki farkı hissetmiyorum bile. Beni ayaklarımın üzerinde tuttukları sürece bundan memnunum. Haha. Bak sana ne diyeceğim. Bugün özel bir gün çünkü yanımda sen varsın. Seninle ne çok şey paylaşmak istediğimi yanlışlıkla yaptım. Neden okuyordum? Biraz önce yaptığın şey çok kabacaydı. Olamaz. Ha, bu ses. Seni zorlamıyorum. Sadece ufak bir tavsiye. Evine dön. Biz konuşuyorduk. Kızın iç sesi. Kızın kafasındaki diğer ses. Biz konuşuyorduk. Anladım. Pekala sevgili okur, gidelim mi? No. Gitmeyelim. Evimin olduğu katta durup korkuluğa tutunup sarkıyorum. Bunu adet haline getirip her gün tekrarlayarak yükseklik korkumu yendim. Birkaç dakika önce ilaç bünyemdeki etkisini tamamen yitirdi ve geriye huzur verici sükunetin tadını çıkartmak kaldı. İlaçların etkisindeyken kafamın içinde korkunç ve nahoş ezgiler yankılanıyor. Bunlar dış dünyanın sesiyle karıştığında zihnimdeki tüyler ürpertici bir uyumsuzluğa sebep oluyor. Geri dönüp evime geçiyorum. Eve geldik. Her yer çok kırmızı ya. Evet. Süt aldın mı? Annesi mi bu? Merhaba anne. Peki ben annesini niye yaratık gibi okudum? Süt aldın mı? Evet anne.
Yeni ilacın faydalı oldu mu? Evet anne. Yatağına geç. Tamam anne. Bu ne biçim anne ya? İblis gibi. Evet arkadaşlar, bu oyunun burada sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalda bu serinin ikinci oyunu da var bu arada. Orada da süt aldıktan sonra başımıza gelenleri oynuyoruz. Gerçekten çok kafa karıştırıcı bir oyun. Beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olup bol bol yorum yapabilirsiniz. Üyelerime ayrıca teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.